Merhaba çocuklar. Bugünkü atölyemizde mimarlık ve mühendislik üzerine konuşacağız sizlerle. Elimde gördüğünüz gibi masam bugün dolu. Bugün çok farklı bir aktivite yapmayı istiyorum çünkü. Ee, sizinle birlikte tasarlamak istiyorum. Ee, nedir bu mimarlık, mühendislik? Önce onun üzerine konuşalım isterseniz. Mesela şu dışarıda gördüğümüz, bazen yapısı değişik dışarıda, hatta şöyle bir apartman vardı. Ben çok dikkatimi çekmişti. E, apartmandan böyle ışıklar geçiyordu. Onu çok güzel tasarlamışlar. İşte buradaki evleri diken, bazı şeyleri inşa eden, işte insanların içeride kalmasını sağlayan ya da herhangi, biliyorsunuz mühendislik dallarımızda çok fazla inşaat mühendisliği var, işte elektrik mühendisliği var. Biz e, bir yapı ve inşa atölyesi olarak düşündük bunu. E, bugün size şunu aslında söylemek istiyorum. En başta benim için bu atölyede en önemli olan şey, bir şeyi inşa ederken birincisi onun sağlamlığına dikkat etmemiz lazım. İkincisi kullandığımız materyallere, kullanacağımız e, malzemelere dikkat etmemiz lazım ki ne kadar sağlam olursa aslında o kadar da e, birçok kişiyi içinde sığdırabiliriz. İnsanlar kalabiliyor değil mi? O evlerde insanlar yaşıyor. Ama sadece insanlar için bir şeyler tasarlamayız. İşte çocuklar da var ama hayvanlar da var. Hayvanlar için de bir şeyler tasarlayabiliriz. Bu nedenle ben bugünkü atölyemizde bir e, kedi evi ya da bir köpek evi tasarlayalım dedim. Küçük bir mimarlar olalım, bir ev tasarlayalım. Öncelikle size malzemelerimi tanıtayım. Ben bu şekilde orta boy, e, küçük, bu şekilde, bu boyutta, e, daha küçüğü de olabilir, hiç fark etmez. Küçük kediler için de yapabilirsiniz. Bir kutu buldum, boş bir kutu. Bu boş kutuyu ağzını güzelce bantladım. Bunun için bantımı kullandım. Etrafını bu gördüğünüz kağıtla sardım. Bu kağıdın ismi kraft kağıdı. Kraft kağıdı sardım. Neden bu kağıdı kullandım öğretmenim diyeceksiniz. Neden bu kağıdı kullandım? Çünkü bunun üzerine ben pastel boyamla bazı şekiller çizmek istiyorum. Ee, kedilerin ya da köpekler için. Ee, çünkü benim evde bir kedim var. Aslında ben o evi onu tasarlamak istiyorum. Böyle böyle bir şey düşündüm. Ee, siz de sokaktaki canlılar için bir şeyler tasarlayabilirsiniz. Ya da bunu sokaktaki herhangi bir canlının yanına koyabiliriz ki bu kış günlerinde içine girip sığınabilsin. Evet, şimdi malzemelerimize tekrardan boş kutu dedik, kraft kağıdına sardım, bunu bantla yaptım. Ee, yerlerini belirledim. Bir kapı yapacağız birazdan sizde. Kapıyı yapacağız, kapıyı göstereceğim. Kapının açılabilir ve kapanabilir olmasını istiyorum. Elimde yapışkanlı eva var. E, yapışkanlı eva kullandım ama siz normal bir eva ya da herhangi bir kağıt da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bunu kaplamak için çöp poşetiyle de kaplayabilirsiniz. Herhangi bir kağıt almanıza gerek yok. Elinizde bulunan A dört kağıtlarını yapıştırabilirsiniz. Eğer varsa boş kağıtları kullanabilirsiniz. Etrafını sarabilirsiniz. E, makasım var. Bazı kesme işlemleri yapmak için bir maket bıçağım var. E, Bu maket bıçağımı bir büyük yardımıyla lütfen siz yaparken bir büyük yardımı almayı unutmayın. Tek başınıza yapmanız doğru olmaz. E, pastel boyam var. Sizde pastel boya yoksa hiç önemli değil. Herhangi bir kuru boya ya hiç fark etmez. Herhangi bir kurşun kalemle bile bir şeyler çizebilirsiniz. Bantım var, kraft kağıdım var yine burada gördüğünüz gibi ve bir kalemim var. Herhangi bir şey çizmek için. E, şimdi size şunu tanıtalım. Etrafını sardık. E, bir tabii ki kapı açmamız lazım. Ben yerlerini belli ettim biraz. Ee, sizin için de göstereyim. Buraya e, evin ismini yazabiliriz. İşte kedi evi ya da işte kedilerin ve köpeklerin evi diye yazabiliriz. Ya da herhangi bir isim koyabilirsiniz. Buradan ben belli çizgilerle çok önceden e, bir çizgi açtım. İşte maket bıçağı yardımını kullanaraktan açmanızda yarar var. Bu şekilde bir açtım. Ama burada yaptığım önemli şey şunu istiyorum. Ben açılabilir, kapanabilir bir kapak olsun. İçeri girdiğinde üşüsün istemiyorum. Kapağımı bu şekilde açtığımda e, içine girebilsin. Ya da ben bunu yarım bırakayım. Biliyorsunuz kediler tırnaklarıyla, köpekler tırnaklarıyla bunu çok kolay bir şekilde taktıkları zaman tak diye açıp girebilirler. E, bunu çok fazla kesmedim. Şuradan e, bir boyut belirledim. Buradan aşağı doğru indirdim. Burada yarıda bıraktım ki buradan bükülebilen olsun. Kapı açılıp kapanabilen olsun. Eğer arzu ederseniz siz e, herhangi bir parça kullanarak buraya takarak hani bu şekilde eğer evinizde kedinize yapacaksınız bu şekilde açabilirsiniz. Ama dışarıdakileri yapacaksınız. Bu şekilde bir içerik hazırladım. Tabii ki bunun içine e, eğer evde kullanmadığımız annemizden babamızdan izin alarak sorabiliriz. Anneciğim evde kullanmadığımız bir minderimiz var mı? Ben onu kedi evi yapacağım da kedi evinin içine koyacağım ya da köpek için içine yatsın istiyorum diyebilirsiniz. Peki biz burayı nasıl Ee, neler yapalım? Süsleyelim mesela. Ben onun için bu kısmı e, kraft kağıdıyla sarmadım. Burayı süsleyebiliriz. Elimde dediğim gibi evalar var. İşte geometrik şekiller yapabilirim mesela. Bunu keserim buraya koyarım. Ya da herhangi bir şeyi kesip buraya böyle tık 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 stickerlar varsa evinizde onlardan yapıştırabilirsiniz. Mesela pastel boyam var benim. Ben e, pastel boya kullanıyorum. Kuru boya, dediğim gibi kalem boya hiç fark etmez. Pastel boyamla size şu tarafı çevireyim. Mesela şu, şu kısmına. İşte diyelim ki ne yapalım, bir ağaç yapmak istiyorum ben. Gördüklerinde çok mutlu olsunlar. Şu şekilde bir ağaç yapmak istiyorum. Yeşille yaptım ben bunu. Bunun için kahverengi kullandım ama çok da önemli değil biliyorsunuz çocuklar. Siz istediğiniz renklerde ağaçlar, istediğiniz renklerde çiçekler yapabilirsiniz. Bunu bu şekilde boyayalım. Ben bir tane şuraya bir ağaç yapıp boyamak istiyorum. Sonra siz bunları bana yaparsınız, süsleyip tekrar gönderebilirsiniz. İşte ben diyorum ki bu ağacım ne olsun? İşte kırmızı renk olsun. Bakalım bu şekilde ben boyuyorum. Boyamamı da yaptım. Ağacımı da boyamaya devam ettim. Şekilli bir ağaç oldu bu.
Gördüğünüz gibi çizim yaparken zaten e, hani istediğiniz gibi çizebiliyorsunuz. Yani bunu kuru boyayla da, bu kraft kağıdın özelliği o, onun için çok seviyorum. E, pastel boyayla da, kuru boyayla da, sulu boyanız varsa onunla da her şekilde e, çizim de yapabilirsiniz. Boyayabilirsiniz. Ona imkan sağlıyor en azından. Ben boyadım, buraya bir ağaç yaptım mesela. İşte isteyenler varsa annesinden babasından destek alarak ya anne işte e, ne bileyim doğa yapalım. Altına deniz yapabilirsiniz. Böyle güzel şekillerle bu kutumuzu süsleyebilirsiniz. Bunu süs, süsledikten sonra iç kısmına, kapak kısmına eğer varsa elinizde grapon kağıtları ya da herhangi bir şeyiniz yoksa da herhangi bir kağıt alıp ya da bu kağıdın bu parçasını alıp ben içine doğru koyabilirim. Mesela bu şey olabilir, bu işte e, Mersin Büyükşehir Belediyesi kedi evi olabilir ya da Mersin Büyükşehir Belediyesi işte köpek evi olabilir. Ben bu şekilde tasarladım. Peki biz mimarlar olarak ya da mühendisler olarak, küçük mühendisler ve küçük mimarlar olarak neden bunu seçtik? Biz e, doğada yaşayan herkese yarar sağlayan bir şey yapmak istedik. E, normalde mimarlar da bir ev dikerken, işte bir ev yaparken, bir şeyi tasarlarken daha doğrusu ya da iç mimarlar da evin düzenini nasıl tasarlarlar, orayı kırarlar, orayı dökerler, buraya böyle yaparlar. İnsanların daha kullanışlı hale getirmesi için insanlar daha nasıl iyi kullanabilirse o şekilde yapıyorlar. Biz bugün bir kedi evi yaptık. Materyalleri, malzemeleri size gösterdim. Dediğim gibi makas veya ma- ma- bu tarz kesici aletler kullanırken kesinlikle ama kesinlikle yardım almanızı istiyorum. Bir sonraki dersimizde, bir sonraki atölyemizde daha farklı şeyler anlatmak istiyorum size. Daha farklı şeyler yapacağız. Bugünkü etkinliğimiz bu kadar. Bu kadar az malzemeyle bu yapılabilir miydi? Evet, bu yapılabilirdi ve biz bunu yaptık. Hepinizi çok ama çok öpüyorum. Size kocaman ama kocaman selam gönderiyorum. Uzakta olduğumuzu biliyorum. Hastalığın olduğunu biliyorum ama uzaktan sarılabiliriz. O yüzden size kocaman ama kocaman sarılıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz çocuklar.